Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi bir M S Ü spor mülakatı için üç alan belirlendi. Mekik, şınav, dört yüz metre koşu. Arkadaşlar üç alandan sadece birinden sıfır, yani hiç yapmama hakkınız var. Diğer iki alanı da yapmanız gerekiyor. En az bir puan almak şartıyla ile. Ee, ben geçen sene barfix yapmamıştım. Diğer alanları yapmıştım arkadaşlar. Geçtim ama e, iki alanı yapıp e, yapamayıp da bir alanı yaparsanız kalıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Meki, Mekik'te en az yirmi tane yapmanız gerekiyor. Bir puan alıp da o alanı başarılı geçmeniz için bir dakika içinde arkadaşlar. Şınav da size bir dakika veriyor. Kaç tane çekebilirseniz çekebiliyorsunuz. Ee, en az on iki tane çekmeniz lazım ki bir puan alabilirsiniz. dört yüz metre koşu arkadaşlar en zoru. Yani bazılarımız için de en kolay olabilir. Bilemem. İnsanlarla yarışa girmeyin arkadaşlar. Siz zamanla yarışa girin. Yani çünkü bizim e, spor mülakatında insanlarla yarışa giren insanları gördüm. E, şey, vuruyorlar sana. Sen onlara vuruyorsun. E, birbirinize vururken zaman kaybı yaşıyorsunuz. E, arkadaşlar dört yüz metre koşuda bir nokta yirmi beş, yani bir nokta yirmi beş dediği seksen beş saniyede koşarsanız sıfır puan. Yani seksen dört saniyede dört yüz metreyi bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. iki puan alıyorsunuz. Yani, yani hiç koşmayan bir arkadaşımız dahi bunu yapar mı? Yapar diye emin olabiliyorum. Yani seksen dört dakikada, seksen dört saniyede pardon bitirebilirsiniz yani hiç yapmayan bir insan. Ama tabii ne kadar erken bitirirseniz o kadar sizin için güzel olur. Çünkü F Y T'nin önemi çok fazla arkadaşlar. Hani asil sıralama, yedek sıralama oluşunca, e, çok ilk, e, size, e, yardımı dokunacaktır arkadaşlar. O yüzden önem verin F Y T'ye. E, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, e, varsa sorularınızı yorumlara bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplayacağım.